Haydi bakalım. <laughs> Aldık. Hunter'ımızı... Aa dur, Hunter vardı zaten. Bakalım Gomez'le draft'ta oynadık. Çok beğenmiştim. Şimdi de burada oynayacağız. Nasıl olacak göreceğiz. Immobile ya Arnautovic. Arnautovic'i görünce bana bir şey oluyor ya. Hadi James kullansın. Peki Gomez'im. Dur dur bak şimdi bak ne yapacağım. Gel gel. Gel. Gol. Aa, lan kafa vursa gol. Gidiyor. Solu yok ama solu yok. Gomez'le oralarda sakin olmak lazım. Vallahi bu adam kaçırmıyordu ya. Bak bak golü engelleyecekti. Jumbo Premium altın paketi yani 15K'lık paket o. Ya yok, Jumbo Premium altın oyuncu paketi miydi? Valentin Nkunku güzel skill'li. Lan boğazıma kaçtı ya. Hah oğlum son sen busun ya. Aferin. Aferin. Abi plase attım bu arada. <laughs> Bırak. Abi plaseydi bu. Sen o golü attım ve senin yazdığını gördüm ya. Çok iyi denk geldi. Harbiden adam Prime'la abone oldu ya. Teşekkür ederim. Bir de beraberlik olayı var ya orada. O çok kötü. Bari beraberlik olmasın ya. Yok yok bu adam çok rahat geliyor ya. Ben anlamadım. Gomez. İstedi ama. İstedi yani. Bunu kaç maçtır yapmak istiyordu Gomez. Bunu deneyin. Oradan sert pası deneyin. Özel şirkete bağlı çalışıyorum. Bu gol de senin için.
Eyşan Forvet'te ha. Bu nasıl? Bak bu kadrodan ben korkarım abi. Bak bu kadro ne kadrosu biliyor musun? Black Friday öncesi satılmış, satılamazlarla oynayan psikopat kadrosu. Sonum gidiyor mu? Sonum gitti. Sonum gitti, offside yok. Sonaldo. Oğlum Kesi'yi, Deon Kesi'yi düşürdü lan. Ya ben bu golü kabul etmiyorum abi. Uf, son kaleci topu görmedi bu arada. Oğlum bu herif psikopat lan. Allah Allah, manyağa denk geldik ya. Gomez. Son. Ya yalan bir gol ya. Vallahi yalan bir gol yani. Ama güzeldi. Hadi oradan artık. Has, ama ya bu ne ya? Manyak mısın oğlum? Kim o? Laporte, Diaz. Bunlar... Bu City'li mi bu? Nasıl bir defans attı oğlum? Solu var. Bazen var. Solu bazen var. İyi gidiyor ama ben söyleyeyim. Vallahi tertemiz gidiyor yani. Ne zamana kadar yayındasın? Akşam kontenti görürüz. Hatta sonra devam bile ederiz belki. Evet artık. Evet istedi ama istedi ya. Gomez'le bunu yapması çok keyifli bu arada. Bu sene yeni gelen bir şey bu. 3 tane koşu tipi var oyunda. Birincisi, şunu bir atayım.
Puh, kara köpek seni.
Tamam, şunu atalım. Birincisi böyle Antony gibi oyuncular. Kısa boylu, çevikli ama bunun eksplosif olabilmesi için mesela oyuncu... Dur çıkıyor şimdi, daha rahat açıklayacağım. Bunları nasıl aklında tutuyorsun? Yapıyorum çünkü. Ben PES 13'ü bile skill'le oynardım. Mendy niye durdun oğlum? Ah tamam, şaka yaptım şaka. Sana bir şey demedim Mendy. İyi kapattı lan. Ama Mendy orada. Ya da sana bir şey yapsam. Hayır, hayır. Endişeye gerek yok o zaman. Endişeye mali yok endişeye.
<laughs> Ya o video çok komikti bu arada ya. Oğlum Gomez şunu at bak, maçı alalım kardeşim hadi. Şunu atıyorsun, maçı alıyoruz. Heh, bu kadar ya. Senden istediğim bu. Bu aslında 6. maçımız ama iki kere rakiplerimiz çıktığı için 5. maçımız. Oy güzel. Güzel takım. Van Dijk, Tomori. Of, oyunun en iyi defansı. Oğlum bu... Ben sadece topa vurduğunu hissettim bak. Görmedim. Ondan sonra filenin sallandığını gördüm. Benim hatam, benim hatam. Oradaki adamı çıkardık. Gomez'le orada o dönüş güzel. Alır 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 alır. Langley. Ah be kesi. Gol. Güzel. Güzel. Ankara'dayım, 100 megabit süper online fiber 50 ms. İşte Ankara'da normal abi. Dün draft paketlerinden bir şey çıkmadı mı? Çıkmadı. Biz 6-0'ız. Haydi bakayım. Neuer, Kunde, Arroyo, Frimpong. Güzel. Güzel. Eksik kimyaları var ama sanki. Güzel. Gomez delirdi. Çok iyi. Itomen. Playoff'lar 6'da bırakınca hiçbir şey olmuyor. Yani katılmış oluyorsun. Ya zaten 4 galibiyet aldığın zaman 6 mağlubiyet de alınca direkt katılıyorsun. 6 paketler için. Oo. Adam full Fransız kurmuş lan.
Puh, kara köpek seni.
Şimdi sinirlendim ama gerçekten. Şimdi gerçekten sinirlendim ama. Penaltı. Icardi esprisi yapar. Devam devam. Ya de ya vallahi ben geçti artık. Artık hak etti ama. Artık hak etti yani. Bu nasıl bir takım oğlum? Full orta saha gibi görünüyor. Oyun şu anda kör dövüşüne döndü. Ona... Aa! Ya yeter ya. Ha çok şükür. Hadi Sörloth. Sörloth. Hadi yıkılmadı. Dikdörtgen kafam benim hadi. Uf, İkone. Bitirdi maçı bitirdi. Jonathan Ikone. Güzel. Adamı bitirdik. Ya ama işte oyunun buraya kadar bekletmesi çok saçma abi. O heyecanı illa sana yaşatacak. O seni o şeye düşürecek, anladın mı? Çaresizliğe düşürecek. O korkuyu sana verecek. Oyun tamamen bunu amaçlıyor zaten. Şuraya bak, istatistiklere bak şimdi ya. Ya bu maçın sizce buraya mı gelmesi gerekiyordu ya? Harika maçtı.
Haydi bakalım. İlk defa 10-0 yapma fırsatı. Geçen sene 9-1 yapabilmiştik. Bu sene de 9-1 hiç yapmamıştım da 8-2 yapmıştık. Hiç 10-0 yapmadım ama. Yalnız Selçuk abi buradaysa ki Gomez'i Mustafa ya Mustafa. Gomez'i al, kadronun kalitesi artacak dedi. Haydi son maç. Siyah Gold. Chayo daha doğrusu. Dudek. Oh. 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 Aha. İşte şimdi gerçek maç geldi. Boşa gitti. Mendy sen niye o kadar geliyorsun canım benim? Oo, R1 driblingi. İyi kullandı ama R1 driblingini. Gitti. Gomez. Aferin lan. Haydi. R1 driblingine dikkat. Çok iyi. Offside yok. Vurdum. Gomez. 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 Mario Gomez. Mario Gomez taşıyor be. Şarkı hipnozite diyorum. Hipnotize etti beni. Abi şu gol olmadı. Bu gol olmadı işte. Bak bu gol olmadı. Nasıl geçiyor oradan ya? Hadi. Yani ben anlamıyorum ki ya. Ne oluyor, ne bitiyor hiçbir şey anlamıyorum yani. Biz daha iyiyiz haydi. Biz daha iyiyiz haydi. Alan tam bir bela ya. Bak. Bir de böyle şeyler olmuyor mu? Anasını şey yaptığımın oyununda. Bir de böyle şeyler olunca işte iyice sinirleniyorsun. Biz de hata ama 2-0'dan 3-2'ye getirdik dedik. <laughs> Nereden bulaştım oyundan? <laughs> Ya James. Evet çok güzel. Harika animasyonlara giriyoruz.
Hiçbir şey yok. Ama yani ayıp ya. Vallahi billahi ayıp ya. Yani. Geçti. Lenti. Lenti. Lenti Sörloth. Allah Allah. Rivals ödüllerini satılamaz mı alacağım? Vallahi bilmiyorum ben. Bu hafta bilemedim ki ya. Güzel savunma. Baskı açtı. O yüzden arkada boşluk bulma ihtimalimiz çok fazla. Kapat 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 orayı, kapat. Kapat. Çok güzel. Tamam, çok güzel, yukarıdayım. Geçti. Çok iyi. Çok iyi. İşte baskı. Hiçbir şey yok. Beni indirdi hatta. O aynen, evet. Topla çok oynamamam lazım. Sen pas atma Sörloth ya. Vallahi kanka sen pas atma ya. Boş ver. Sen pas atma. Sen gol at. Al onu lütfen Mendy. Çok çılgın şeyler oluyor. Gareth Bale'ın Real Madrid'de attığı gol bu. Abi hak etmiştik zaten ya. Vallahi hak etmiştik ya. Penaltılarda boşaldım. Dün 9-0 10 olduk. <laughs> 10 olduk. Vallahi aldık. Haydi bakalım. 10-0 ödüllerimiz Jumbo Nadir Oyuncu Paketi, Nadir Oyuncu Paketi ve Mega Paket. Mega Paket haydi. Haydi kaldırdık. Portekiz. Açıyorum açıyorum. Ben eser daha 2 gün var. Yok, sızıntı oluyordu da. Evet, ilkinden hiçbir şey gelmiyor. Yarın alacaklarmış bak upgrade'i. Nadir oyuncu paketi. O, P, T. Sola. Aha Inform. Ama Grifo. Arkası oğlum hadi ya, güzel bir şey var. Bir out of position ver be. Oo güzel güzel Arnold. Arnold fena değil. En azından yüksek rating. Theo hayır hayır, out of position Theo alma alma alma. Mortalo alma. Hadi oğlum. Hadi promo. Lütfen promo kartı. Inform sol.
Yani tamam iyi de oğlum bir promo kartı göremeyecek miyim ben ya? Win win satılabilir doğru da arkası Ben Yedder var ya. Ne kadar ki bu? 60 falan. İyi iyi iyi, güzel güzel, iyi para. Köşeliksin harbiden, köşeyi döndük ben. Vallahi. Ben Yedder hala yok, tamam. İyi.